Peki bugün ne olacak? Herkes Washington'da Trump'la görüşmeye geldi. Kim var? Avrupa Birliği liderleri var. NATO lideri Rutte var. Ukrayna lideri Zelenski var tabii ki. Trump Zelenski'yi bu yıl ikinci kez Beyaz Saray'da ağırlayacak. İlki tam bir felaketti, hatırlayacaksınız. Alman basınında şöyle bir ifade vardı. Zelenski Aslan İnine destekle geri döndü diyorlar. Trump da aynı anda bu kadar çok lideri ağırlamaktan onur duyduğunu söyledi. Bu arada Beyaz Saray'da bu kalabalıkta bir toplantının diğer bir örneği yokmuş. Bu Avrupa'nın olağanüstü destek gösterisi hem Zelenski'yi cesaretlendirmek hem de Oval Ofis'te bir başka rezillikten korumak için tasarlandı deniliyordu. Ama Rubio buna karşı çıktı. Aptalca bir medya söylemi bu dedi. Bununla beraber Avrupa basınında bir uyarı dikkat çekiyor. Trump'ın istemeyeceği tek şey kendisine karşı bir çete oluşturulduğu izleniminin oluşması şeklinde Avrupalı konvoya bir ikaz da yapılıyor. Trump tabi bugünkü toplantı öncesi paylaşımlarıyla ortamı birazcık hazırladı. Zelenski'ye kısaca dedi ki Kırım'dan vazgeç, NATO'yu unut. Zelenski isterse savaşı hemen bitirebilir, isterse de savaşmaya devam edebilir şeklinde bir kartı daha toplantı başlamadan masaya koydu. Ukrayna'nın NATO hayallerine soğuk suyu döktü Trump.